Oyunda sıfırdan başlayıp aşama aşama ilerledikten sonra milyarder olmaya çalışıyoruz. En hızlı para kazanma taktikleri, birbirinden güzel arabalar ve çok daha fazlası sıfırdan milyara başlıyor. Bugün hedefimiz tam tamına iki yüz elli milyon oyun parası. Biliyorsunuz bu seride amacımız bir milyar yapmak ve bugün onun çeyreğini tamamlıyoruz. Eğer daha fazla car parking veya S M isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Günlük ödüllerde onuncu gündeyiz. on gün geçmiş ve on beş coin hemen alalım. Al sat yapmadan önce rütbemiz Driver'ı Racer'a yükseltmek istiyorum. Bir tane başarım kaldı. Bir tane daha başarım yaparsak eğer rütbemiz yükselecek. Rütbe yükselmek çok önemli çünkü daha zengin oyuncularla karşılaşıyoruz. Başarım için oyundaki iş yerlerini satın alacağım. Hem de buralardan pasif gelir elde etmiş olacağız. İlkini alalım şöyle. Şöyle ikinci iş yerimizi satın aldık. Üçüncüsü, dördüncü ve son olarak beşinci iş yerinde satın aldık. Hemen şöyle profilimize bakıyorum. Evet, on beş başarıma ulaştık. Emlakçıyı aldık. Bir menüye dönelim bakalım rankımız güncellenecek mi? Evet, güncellenmesi lazım. Bir oyundan gir çık yapalım. Neden güncellenmedi anlamadım ama kalsın bu şekilde. Biz artık al sata başlayabiliriz. Oyundaki arabaların değerlerinin ortalama kaç milyon olduğunu belirten bir tablo hazırlamak istiyorum aslında. Aklımda böyle bir fikir var. Eğer yaparsam c p m rehber nokta com'a ekleyeceğim. Zaten haberini de veririm ben. Her arabadan aşağı yukarı beş milyon kar elde ediyoruz. Bak on milyona M sekiz satıyor, direkt alacağım. Çünkü on beşe de satabiliriz bunu. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ama biz bayağı bir al sat yapmamız lazım. Bu videoda olabildiğince çok fazla daha alsat yapacağız. Zaten videoları izleyerek de öğrenebilirsiniz fiyatların az çok ne kadar olduğunu. Bazı arabalar çok çirkin mesela. Bu tarz arabaları kesinlikle almayın. Dümenden yapılmış bir çizim bu. Görüyorsunuz. Kesinlikle satılmaz. Bak bu da aynı şekilde. Kalitesizliği görüyor musunuz? Orijinali bu değil. Böyle değil zaten. Çok çirkin. Çok. Almayın almayın. Paralı Mercedes satıyor. Body kitli yirmi milyon. on beş desek, on beş alsak işimizi görür bence. on beş on beş on sekize düşürme ya. Kar elde edemiyoruz sonra. Evet, zorla ikna ettim, bakalım kaça yazacak. on yedi. Tamam, al al alıyorum. Bazı satıcılar böyle arkadaşlar. Çok cimriler. Şimdi yirmi iki milyon paramız oldu. İki tane araba aldık. Şimdi satmaya başlayalım. Bizim ucuzlardan satmaya başlayabiliriz bence. Mesela bunu satalım. bin altı yüz doksan beş H P body kitli falan. Galiba on milyon almıştık. on beşe satarız. Evet, on iki milyona düşüreceğim. Çok önemli bir araba değil zaten. Bazı arabalardan kar elde edemeyebilirsiniz. Ama zarar da etmeyin. Ona göre al sat yapın.
Evet, on bire düşürüyorum. Hemen satılsın. Hızlı alsat yapalım. A, bir liraya Porsche alamadım. Ha, al, al. Kafam karıştı. Arabamız satıldı. Güzel. Neyse. Alamamam önemli değil. Bedava arabayı. Ama arabamız satıldı. Güzel. Bundan sadece bir milyon kar elde ettik ama amaç zaten hızlı bir şekilde elimizden çıkarmak. Hemen elimizden çıkarmak istediğim başka bir araba bu var. Bunlar ucuz arabalar yani. O yüzden çıkarmak istiyorum. Bunu, bunu on yediye satabilirsek mükemmel olur aslında. Tam elli milyona tamamlıyoruz çünkü. Bir bakalım satılacak mı? Evet, koyalım bakalım on yediye. Normalde on beş falan düşünüyordum. Satılırsa olur, satılmazsa düşürürüz aşağı doğru. on milyon teklif geldi, güzel. Alıcısı hemen bulunuyor fark ettiyseniz. Evet, bakın rankımız yükseldi. Şu an Racer rütbesindeyiz. Güncellenmiş bu arada, bak bir tane altta logomuz var artık. Çizgisi var. İnsanlara bakıyorsunuz. İnsanlardaki ranklar da yüksek. Giderek yükseldikçe zengin oyuncular daha fazla gelmeye başlıyor. Döngü bu şekilde devam ediyor. Burada güzel bir McLaren var çizimli. Oo, yirmi milyona satıyor. yirmi aldın mı? Ben almış olayım. İşte bu. İşte bu. Böyle denk geliyor arkadaşlar. Hızlı hızlıca denk geliyor. Mükemmel. Artık bu arabayı on yediye satmamızın bir manası kalmadı. Daha hızlı satılsın diye hemen on beşe yapıştırabilirim yani. Senna'mız bir de bin altı yüz doksan beş H P. En az otuz milyona satarız bu arada. İki katı dedim de iki katı biraz fazla. Çünkü çok bir şey yok çizimsel olarak. Belki kırka da satabiliriz, bilmiyorum. on milyon aldığımız M sekizi satalım bari. Toyota Polis Tren'den iş çıkmadı. Şunları bir kaldıralım. Bunlar çok çirkin. Evet, bunu da direkt on beşe satacağım. Hızlı al sat için. Evet, aracımız satıldı. on beşe koydum. beş milyon kar elde ettik. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Tertemiz. Tabii amaç iki yüz elli milyon. Bundan çok daha fazla yapmamız lazım. Bunu da hemen bir elden çıkaralım arkadaşlar. Artık dandik araba almak istemiyorum çünkü. En az beş milyon kar elde ettirmesi lazım bir arabanın. Evet, aracı ona satıyorum, kurtuluyorum. Çok çok uzun sürdü. Al kurtulayım. Evet, aracımız satıldı. Güzel. Bazı arabalardan dediğim gibi kar elde etmek zorunda değilsiniz. Bu da onlardan bir tanesi. En azından zarar etmedik. Bu araba bedava hediye gelmişti. Çok aklımı karıştırıyor. O yüzden maalesef bunu sileceğim. Özür dilerim bunu hediyeden arkadaşlar. Supra'da dandik zaten bedava almıştım. Bunu da silelim. Evet, şimdi al sat yapmaya devam. on milyona Pagani satın aldık. Güzel. Direkt odaya geldiği gibi aldım. Hemen bunun rengini değiştirelim. H P'sini yükseltelim. on beş milyon teklif geldi bizim arabaya. Şöyle on yediye düşürürsek büyük ihtimalle hoşlarına gider. Şöyle on yediye düşüreceğim. Hızlı satmak için. Alan alsın. Evet. Arabamız satıldı. Güzel. Aha, F bir. Güzel bir fiyatı satarsan F biri direkt alıyoruz kardeşim. otuz diyor. otuz çok ya. otuz olmaz. yirmi milyona verelim. Ha, okey diyor lan. Güzel. En azından yirmi beşe satarız bunu da. Belki on beş desek on beşe de düşürürdü de neyse. Satın aldık. üç milyona sirenli araba. Aldım geçtim. Sol tarafta görüyorsunuz zaten.
Evet, yirmi beşe başka odada F birimizi koyalım. yirmi altıya gerek kalmadı. Evet, arabamız satıldı yirmi beş milyona, beş milyon karımızı koyduk direkt tabii ki. Evet, kırk altı milyonumuz oldu. Şu aldığımız polis trenli arabayı da üç milyon almıştık. dört milyona satarsak elli milyona ulaşıyoruz. Çok önemli değil zaten bu. Aynen, şöyle üç milyon altı yüz bine koysak elli milyona ulaşıyoruz. Evet, arabamız satıldı. Güzel. Şu an tam tamına elli milyonumuz var. Evet, şimdi elli milyona şöyle, ne oldu oğlum bu arabaya? Arabanın çok arayla oynamışlar herhalde. Çok kötü. Neyse, elli milyona baya bir kar elde edebileceğimiz araba almak istiyorum. Özellikle çizimli araba olursa çok iyi olur. Yine baya bir arayacağım pazarda. iki yüz milyonu aşmak istiyorum. O yüzden pazarları bol bol gezelim bakalım. Aha. Alabildim mi? İşte bu. Bedava Mercedes. Bedava. Odaya girdiğim gibi direkt gözüm onlaydı bu arada. Çok iyi oldu arkadaşlar. Artı yirmi milyonu kaptık cebe. Keyfim yerine geldi. Aha, F kırk. La Ferrari bulduk. kırk beş milyon. otuz beş desek. Alsam olacak aslında, biliyorsunuz mu? Ama kar elde etmek istiyorum. kırk. Aldım gitti. Aldım gitti. Oğlum oyunun en pahalı arabası değil mi bu? Aldım gittim, umurumda değil. İstersek elli milyonu bile satarız. Ya biraz da ucuza indirirdik bu ihtimalle ama başka birisinin almasından korktum. iki milyona üç yüz elli Z var. beşe satarız bunu. O yüzden aldım. Arkadaşlar Senna'yı otuza satmayı düşünüyorum. Biraz uğraştım. yirmi beş milyon falan teklif geldi. otuza düşürelim bakalım. on milyon kar elde edeceğiz. Ben daha fazla kârı bekliyordum ama maksimum bu kadar oldu. Yapacak bir şey yok. Evet, arabamız satıldı sonunda. Gelin bir beraber hesaplayalım bakalım kaç paramız olmuş. Hesap makinesini açtım. Editörde zaten ekrana koyacak. otuz sekiz milyon paramız var zaten. Artı şöyle baştan başlayalım. yirmi milyon buna yazdım. beş milyon buna yazdım. En az kırk, hatta kırk beş yazalım buna. Artı yirmi beş buna yazalım. Artı yirmi buna yazalım. Artı kırk beş buna yazalım. Artı otuz buna yazalım. iki yüz yirmi sekiz olmuş. Güzel. Son bir al sattan sonra işimiz tamamen bitecek zaten. iki yüz elliye ulaşmak istiyorum. Evet, bunu iki milyon almıştık. Şöyle yediye falan koyacağım. Giderek düşeriz, beşe kadar satarız bence. O sırada biz araba aramaya devam edelim tabii ki. Bu arada en düşük fiyatlarından bulmaya çalıştım. Her arabayı en düşük fiyatından söyledim zaten neredeyse. O yüzden mesela bunu yediye satmayı planlıyorum. on beş milyona Pagani var. Ona düşürürsek yirmiye satarız. Düşürmezsek de yine yirmiye satarız. Evet, bu arada arabamız satıldı beş milyona. Evet, Pagani'yi onunla düşürecek. Güzel. Kimse ilgilenmiyor ya. Mükemmel oldu. yirmiye satacağız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. on milyon kar elde ettik. Evet, otuz üç milyon paramız var. Bunu on yediye koyarsak elli milyona yine ulaşacağız zaten. Evet, arabamız satılmış. Güzel, elli milyona tekrardan ulaştık. yedi milyon kar elde ettik. Burada Porsche var. on milyon teklif Bu da beş yüz coin miydi? Tam hatırlamıyorum. yirmi milyona satıyor, ona teklif verdim. Onu almak istiyorum. Evet, adam on üç milyona bana satmaya karar verdi. Güzel güzel güzel. Mis mis gibi. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak iki yüz elli milyona yaklaştık. Çok yoruldum. Bu kadar yeterli bence. Şöyle son olarak saatimize bakalım. Kaç saatte iki yüz elli milyona yaklaştık? beş saat otuz bir dakika diyor. Yalan. Alakası yok. Saatlerdir çekimdeyim. Yanlış bu saat. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.